Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Lütfen kanala abone olun, bildirimler açın ve beğenin ve paylaşın. Evet arkadaşlar, bu part iki, yani ikinci bölüm çekiyorum. Hani sizinle bir oyun kanalı açıp para kazanmaya çalışıyorduk ki bu onun devamı. Şimdi arkadaşlar, sizinle birlikte bu kanalın ayarlarını yaptık ve videoları yükledik. Ve maalesef e, maalesef bir ayda, bir haftada para kazanmayı açamadım. Bunun nedenlerini size söyleyeceğim. Evet, kanalın şu andaki para kazanma durumu. Bir abonem var.
Hani beş dakika mısın?
Ee, saat saatim hiç yok.
Bir, bir video çekin tamam işte.
Ve yirmi beş short görüntü arası yapmışım.
Oyun reklamı nasıl siliniyor?
Evet.
YouTube kanalıma abone ol.
Arkadaşlar, bugün neden başarılı olamadım? Bir, oyun kanalı yapmak, bir oyun kanalı açmakla hata yaptım. İki, kapak fotoğrafı. Tamam mı? Kapak fotoğrafım iyi değil. İki, açıklamam. Şöyle göstereyim.
Şimdi, şimdi yok, yok mu maaş çekmek gideceksin sen?
Ee, açıklamam.
Ben çarşıya gidemiyorum. Bulamıyorum.
Evet.
Evet.
Burada açıklama kısmı. Evet. Burada ayarlarım bak, bir tane oynatma listem bile yok yani. O kadar bir şey. Bunu yapın arkadaşlar. Bunları yaptım. Ve etiket kısmına gelelim. Bunları yapmama rağmen tek hatam ne biliyor musun? Belki de etiketlerim daha güzel olur. Açıklama kısmı. Açıklama kısmı diyorum. Güzel bir fotoğraf yapabilirsiniz. Bir de yaptığınız, attığınız YouTube kanalına. Öf. Ve atıyorum, siz P U B G içerikleri çekiyorsanız sürekli P U B G videoları çekin ve atın. Benim gibi her telden video atmayın. Bunu demek istiyorum. Neden? Bir insan P U B G izledikten sonra yine P U B G videoları önerilir. Ama sizin kanalınızda P U B G var, ne bileyim Street Fighter varsa adam e, P U B G videosunu izledikten sonra yine sizin kanalınızdan P U B G videosu izler, izlemek isterken başka oyun gelir. Bence sizce adam bunu izler mi? İzlemez. Benimki de onun gibi bakın.
Emin, emin.
Evet. Bir de içeriklerim çok kalitesiz. Sizin içerikleriniz kaliteli olsun. Ee, oyun oynarken eğlenceli olun. Çok konuşun. Ve bol bol espri yapın arkadaşlar. Bu benim tavsiyelerim. Ee, yoksa bakın. Ve bu işi para için yapmayın. Oyun kategorisinde en önemli şey eğlencedir. Evet.
Attı. Ettin mi?
Bir de bu işler minimum e, bir ay, maksimum bir yılda belli olur.
Kardeşime sat.
Siz e, sürekli video atmanız lazım. Yani sürekli video atmanız lazım. Popüler oyunlar atmanız lazım. Ve bunu attıktan sonra bırakmamanız lazım. O paylaştığınız videonun linkini alıp sosyal medyada paylaşmanız lazım. Ben bunların hiçbirini yapmadım. Ee, kapak desen hiç yok. Paylaşma desen hiç yok. Arada sırada kanalımıza destek olmak için short attım arkadaşlar. Bir de şunu demek istiyorum. Sürekli pes etmeyin. Popüler videolardan oyunlar atın. Ama siz P U B G'seniz mesela atıyorum oyun, oyunda bir etkinlik vardır. Etkinlikleri takip edin. Ee, ben takip etmedim. Zaten yeni oyunlarla aram iyi değil. Bundan başarısız. Ya ben sana şunu söyleyeyim açıkçası. Ben sıkıcı bir insanım. Ee, konuşmayı sevmiyorum. Fazla şaka yapamıyorum. Ee, sürekli oyun oynayamıyorum. Benim böyle, böyle bir yanım var. Eğer siz sürekli oyun oynayabiliyorsanız ve eğlen, eğlenebiliyorsanız ve eğletebiliyorsanız oyun kanalı açarsınız. Başarılı olursunuz. Ama ben başarılı olamam. Çünkü bak benim ev, ev geçindirme derdim var. Ee, Mersin'deki iş durumum belli değil. O derdim var. Ama siz eğer derdinizi, kederinizi atıp bir kenara eğlenebiliyorsanız oyun kanalı açmanızda fayda var. Bak bunun değişik yönleri. Bak oyun kanalı. Bunu kimse önermez. Şu izlenme süresini arttırma bilmem ne cart curt, o ne? Bütün YouTuber'lar der zaten. Ondan sonra sevdiğiniz oyunları atarsınız. Yani şimdi nasıl diyeyim ben size ki bunu? Ee, bugün yorgunum, kusura bakmayın da.
Bir de istikrar lazım arkadaşlar. İstikrar. İstikrar. Sürekli atmanız lazım. Ben sürekli atamadım. Ve şunu da demek istiyorum. Ben pes ettim. Pes ettim. Yani şunu demek istiyorum. Artık pes ettim. Yani elim ayağımı çekiyorum. Ya bana diyeceksiniz ki niye pes ediyorsun? Sadece oyun, oyun oynayıp atacaksın bu. E işte öyle olmuyor. Yani şu anda Maraş'ta hava buz gibi bir hava var. Bunun elektriği, suyu, cartı, curtu. Yani hadi para kazanmaya açtınız. Sizin en az en az otuz bin T L'den fazla kazanmanız lazım. Tek bu iş yapacaksınız. otuz bin T L yetmez lan. Çünkü bunun Bağkur var. İşte elektrik suyu var. Size en az kırk milyar lazım arkadaşlar. Ev kirası var. Öyle arkadaşlar, yani ben başarısız oldum. Şimdilik benden bu kadar. Hatta video çekmek bile istemiyorum. Ben size bir sürü şeyini sayarım. Ama benim anlatacaklarım bu videoya sığmaz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hayatta her şey istediğiniz gibi olsun. Oyun kanalı açmak, işletmek kolay değil arkadaşlar. Bunu söyleyeyim yani. Bir de Türkiye'desiniz. C P N de çok düşük. İzlenme oranım düşük. Ben pes ettim. Ya, kısacası pes ettim. Şimdilik benden bu kadar. Videoda çekmek istemiyorum. Onu da ayrı bir de, daha derdim var işte falan filan işte. Kanala abone ol. Bildirimler aç. Beğenme, paylaş. Ya da paylaşma nasıl satayım, boş ver. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Eğer beni seviyorsanız yorumlarda evet seni seviyorum yazın. Beni sevmiyorsanız yorumlarda seni sevmiyorum şerefsiz yazın. üç. Herkes hangi, hangi takımda olduğunu yorumlara kadar yazsın. Tamam. Hadi kendinize iyi bakın. Ama nasıl kapanıyor be?